Genellikle hislerim kuvvetlidir ki güzel. Tamam. Kardeşimizin isteğini gerçekleştirdik. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize tam gaz devam ediyoruz. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve bize kaç adet sandık biriktirmiş hemen şöyle gidip bir bakalım. Şöyle baktığımızda 29 adet premium sandık var ki bunlardan 25 adetini açmamız yeterli olacak garanti ödülleri almamız için. 183 adet malzeme sandığı var ve 113 adet de klasik sandık var. Bakalım bu sandıklardan güzel eşya çıkartabilecek miyiz? Dostlarım, eğer bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açarsa çok sevinirim. Ayrıca videoya bir like atmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Neyse, daha fazla uzatmadan hemen bu kardeşimize 660 UC'sini yükleyelim emeklerinin karşılığı olarak ve açılıma geçelim. Evet, hızlıca 660 UC'sini yükledim ve kendisinde olan UC miktarıyla birlikte 1180 UC'si oldu bu kardeşimizin. Hemen bu kardeşimizde Royal Pass zaten açıktı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakalım. Aynen, Royal Pass'i açık. Sandıklarına gidip açmaya başlayalım arkadaşlar. Şurada da bir saniye. Yükleme yaptığı için bunu almış mı? Almamış. Şunları bir alalım. Ondan sonra sandıkları açmaya geçeriz.
Yok ya. Allah Allah.
183 adet malzeme sandığı var. Baya güzel biriktirmiş de. Ya şuradan bir destansı çıkartırsak hiç fena olmaz. Bir de bu kardeşimizin bizden istediği şu malzeme sandıklarından şu çanta. Yani en çok bunu istiyormuş. Buz diyarı çıkmasa da olur diyor kendisi. Bakalım bu çantayı çıkartabilecek miyiz? Haydi şöyle onlardan başlıyorum. 3 taneyi sonradan açarız. Haydi bakalım. İnşallah çanta çıkar. Veyahut da şöyle garantilerden gelir. Kar 98 deseni ve Uaz deseni gelirse de güzel olur. Pinokyo seti hala çıkartamadım şurada. Kar 98 çıkarttık ama şu seti genellikle hep alıyorum başlığıyla birlikte. Şöyle geçti bir şekilde açalım. Şu ana kadar kalıcı bir şey gelmedi. 30.'yu açtık. Yok. Bakıyoruz şöyle. Yok. Devam ediyoruz. Bir çanta ver bize ya şuradan kalıcı. Hadi. Pinokyo seti ver. Uaz deseni ver. Destansıyı ver. <clears throat> Tabii ben bu videoda, bu açılımda buz diyarı çıkartacağım sanki. Öyle hissediyorum. Bakalım, nasip. İnşallah gelir Allah'ın izniyle. Yani şu ana kadar kalıcı olarak şu vahşi çöpçü kafasını aldık. Onun dışında bir şey gelmedi yanlış görmediysem. Setini de aldık. Tamam.
Başka başka yok. <clears throat> Hala yok. İki tane kalıcı eşya aldık. Şu hem setini hem de başlığını dedim ya, genellikle bunları alıyorum zaten diye. Onun dışında da diğerleri zaten kolay kolay gelmiyor ki şu anda 180 adet sandığı tükettik.
Allah Allah.
Şuradan da 3 taneyi bir açalım. Tamam. Tamam. Geçi kaldırmayı da unutmuyorum. Hemen şöyle geçi kaldırdım ve şuradan da 6 tane açacağız. Çanta gelsin ya. Çanta gelsin hadi. VSS deseni. Bunu almıştık zaten sandıklar içerisinden. Gene VSS deseni verdi. Çanta ver. Güzel. Tamam. Kardeşimizin isteğini gerçekleştirdik. Çanta desenini aldık. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Bir sonrakinde ne veriyorsun bize? Paraşüt deseni verdi. Bir tane daha açıyoruz. Gene paraşüt deseni verdi. Ya şu Uaz deseni de vereydin çok iyi olurdu da. Neyse. Dediği gibi çanta deseni istiyordu bu kardeşimiz ve aldık onu.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
İlk onu yapıştırdım klasik sandıktan. Bakalım buz diyarı gelecek mi? İçimdeki his beni yanıltacak mı yoksa gerçek mi olacak? <clears throat> Genellikle hislerim kuvvetlidir ki bir çanta deseni daha aldık. Gecelerin hükümdarı sırt çantasını, artık hangisini kullanmak isterse. Malzeme sandığındakini mi, bunu mu? Şahsen ben şu çanta desenini daha çok seviyorum. Bakalım şöyle. Tamam, bunlar da diğerlerinde bir şey gelmedi. İlk onu da gayet güzeldi. Sonrakilerde umarım öyle olur. Premium sandığı sona saklayacağım arkadaşlar. İkinci onluda bir şey gelmedi. Bir buz diyarı ver bize ya. Allah'ın izniyle inşallah çıkartacağız. Sis bombası desenini aldık. Peynirli sis bombası. Yesim geldi.
Ne kadar komik.
Evet. Güzel gidiyoruz. Efsanevileri alıyoruz ama bir de destansı, bir de buz diyarı gelse şöyle hiç fena olmaz.
Okay.
Hadi bakalım. Au. Çok berbat bir onluydu bu. <laughs> Dur bakayım. Şöyle bir şunları bir gönderelim öncelikle. Şunu kapatalım. Bir tane daha onlu yapıştırıyorum. Haydi bakalım. <clears throat> Set geldi. Şu speedlere artık sinirlenmeyeceğim. Yani artık alışmak lazım. Geliyor abi, geliyor. Sinirlensek neyi?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir dondu ama. Ya böyle donunca bazen güzel eşyalar verebiliyor. Ama bunlar olmaz ki.
Buz diyarı gelecek ya. Hadi ya, buz diyarı geliyor mu? Geliyor mu o buz diyarı, bir gelsin. Gelsin ya. Ya bak. Gene çöp atmaya başladı. Klasik sandık 2-3 tane şöyle şey verdi. Güzel eşya verdi. Full çöp atmaya başladı o sonra. 33 Mersin.
Yok ya. Allah Allah.
Şöyle 3 taneyi bir silelim. Mersin'in arkadaşlarımıza gelsin bunlar. 3 tane. Ama batık gemi korsanı göz bandı olmaz. Bu arada memleketleriniz neresi arkadaşlar? Yorumlardan memleketlerini belirtmek isteyenler bir yazsın bakalım kimler nereliymiş öğrenmiş oluruz. Şöyle bir tane daha açacağım. Bu 3 taneden hiçbir caciki vermedi. UMP deseni var. Bunlar olmaz. Klasik sandıkta abi ben şanslı değilim diyordu. 2 tane efsaneviyi aldık da 50 level yaptık bu arada. Royal Pass'ini de fullledik.
Vay canına!
Royal Pass'teki ödüllerimizi de bir alalım şöyle. Royal Pass'e gidip hepsini al diyelim. UC'lerini seçip. Destansı kıyafetimizi aldık buradan. Royal Pass'teki 50 seviyedeki. Şunu kapat, kapat, kapat ve <clears throat> klasik sandığa geri dönelim bakalım. Boğazım gıcıklanıyor gene ya. Bu boğazımdan çektiğim nedir ya benim? Gene hasta mı olacağım ne?
Yeter ulan ibine.
Son onlumuz arkadaşlar. Son onlumuz. Bakalım hayırlısı. Demek ki yanlış hissetmişim diyeceğim. Eğer çıkmazsa. Ama şuradan bir buz diyarı gelirse muhteşem olacak. Gene Rey Mysterio maskesi, korsan bandı, göz bandı. Molotov deseni güzel oldu ama o buz diyarını alamadık. Yani hissiyatım demek ki zayıflamış benim. Premium sandığı açmadık değil mi? Dur, premium sandığı açacağız daha. Şuradan 5 tane bir açalım. Ya gerçekten birçok kişi bu yüzden oyunu bırakıyor. Şu biriktirip biriktirip bu kadar sandık biriktirip de ondan sonra doğru düzgün eşya alamayınca oyunu bırakıyor. Bir adam gibi bir şey verseler oyuna daha çok bağlarlar. Emin olsunlar. Gerçekten yani güzel eşyalar çıksa şöyle sandıklardan takır takır insanlar daha çok hevesli bir şekilde oynamaya başlayacak. Bırakmayacak oyunu. Ama bunu anlamıyorlar. Çok değişik bir politika yürütüyorlar. Evet, PUBG partneri olabilirim ama doğruları da söylemem gerekiyor. Belki bunları söylüyorum diye partnerliğim bile alınabilir. Yani partnerlik dediğimde bazıları partnerliği şu şekilde algılıyor. Oyun içinde ünvanı olanlar partner, onun dışındakiler partner değil diye düşünüyor. Ben de Türkiye'de bir pubg Mobile partneriyim arkadaşlar. Bunu Discord sunucusuna, yani resmi Discord sunucusuna gidip görebilirsiniz. Oradaki yayıncıları vesaire. Benim dışında da birçok partner mevcut. Neyse, çok konuştuk. <clears throat> Gerçekten çok konuştuk, gene boş konuştuk. Al, garanti ödül olarak da Sakura orak desenini veriyor. Her biri birbirinden ayrı beter. Gerçekten her biri birbirinden ayrı beter. Şuradan AVB desenini versen ne olur yani? Ondan devam. Garanti dışında da çok nadir atıyor zaten. Gene garanti dışında vermedi. Garantiden siber tavşan setini verdi. Bakalım son garantiden ne verecek? Veya garanti dışında bir şey gelecek mi? Hiç zannetmiyorum garanti dışında bir şey geleceğini. Ama bakalım. Ya acayip bir ters köşe yaptı beni ya. Ya tamam, garanti dışında geldi, çok güzel değil de ters köşe yaptı. Tamam, garanti ödülden de bak bu sefer güzel eşya attı. Güzel bir kask deseni attı. Evet, hızlıca bir de çıkarttığımız eşyalara şöyle bir bakalım alınma tarihine göre sıralayıp. Arkadaşlar premium sandıktan şu setimiz gelmişti zaten, onu bir yapıştırdım. Güzel bir set aslında, gayet de güzel duruyor. Onun dışında Royal Pass'i 50 seviye yaptığımız için şöyle bir kıyafetimiz var. Bunu artık biliyorsunuzdur. Herkes de, yani her Royal Pass'i olanın üzerinde olan bir kıyafet olduğu için ben şunu giymeyi tercih edeceğim. Klasik sandıktan şöyle bir setimiz gelmiş. Bir de malzeme sandığından kalıcı olarak şöyle bir setimiz geldi. Çok güzel bir eşya olmasa da, kıyafet olmasa da ben şunu gene yapıştırayım. Kask desenlerine geldiğimizde ise premium sandıkta son garantiden gelen şöyle bir kask desenimiz var. Bu sete de yakıştı mı? İşte diyebiliriz. Yani çok çok uyumlu olmadı ama güzel oldu diyebiliriz. Her neyse şöyle geçelim bunları vesaire vesaire. Şunları hızlıca geçiyorum. Bunları göstermeye pek gerek yok. İki tane yeni gelen çanta desenimiz var. Takipçimizin en çok istediği çanta desenini aldık. Onun dışında şöyle bir çanta deseni daha aldık ama bu sete daha uyumlu oldu ki şu çanta deseninden bence daha güzel. Kendi tercihi sonrasında değiştirebilir. En çok istediği bu olduğu için belki de bunu sürekli takacak bu çanta desenini. Neyse biz şöyle yapalım gene. Bunları geçiyoruz. Silah desenlerine geldiğimizde kurmalı keskin nişancılardan kalıcı olarak alamadık ya Kar 98 desenini. Şunu geri yapıştıralım. Başka ne var? Şöyle otomatik keskin nişancılardan VSS deseni aldık malzeme sandığından kalıcı olarak. Başka tabanca deseni almışız. Şunu yapıştırdık. Başka yakın dövüşlerden tava desenimiz vardı. Şöyle bir tava desenimiz var. Bir de boom tava deseni gelmiş klasik sandıktan. Şöyle başka orak desenimiz vardı. Sakura orak deseni. Tamam, bu da oldu. Ki şu sete de yakıştı, pembe pembe. Ah ah, hep kalıcı olarak çıkartmak istediğim bir uaz deseni var ama kalıcısını gene alamadık. Şöyle yapıştıralım. Süresi bitene kadar kullanır en azından. Başka ne var? Buggy desenimiz var çıkarttığımız yeni gelen. Buggy deseni de yokmuş daha öncesinde ha. Onu da yapıştırdık. Başka ne var? Şöyle Paraşüt desenleri geçtik. Bomba desenlerini geçtik. Geçtik geçtik bunları geç. Aa. Birleştirmeyi unuttum gene. Sandıklarımız var. Şu 5 taneden buz diyarı gelir mi? <laughs> Gene hayaller hayatlara gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane malzeme sandığını önden bir açalım. Açtık. Haydi bakalım. Heh. Ondan sonra klasik sandığa gidelim. Diğer 5 taneyi de açalım. Hayaller hayatlar diyerekten şöyle. Hayaller buz diyarı. Hayatlar gümüş parçacık. Hayaller buz diyarı. Hayatlar gene gümüş parçacık. Hayaller buz diyarı. Hayatlar neymiş? Gene gümüş parçacıkmış. Yeter artık gümüş parçacık. Hayatlar aman hayaller buz diyarı, hayatlar. Aa! Gümüş parçacık ne ya? Hep gümüş parçacık atıyor. Hayaller buz diyarı. Bak bu sefer güzel bir şey ver. Hayatlar neymiş bakalım?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Gümüş parçacığına tüküreyim ya.
Ya Rabbi şükür dayı.
Evet dostlarım, bir açılımın bir videonun sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.